Özür dilerim hanımefendi.
Aa, bu ne be aman? Deli misin nesin?
Arkadaş arkadaş özür dileriz. Ne oluyor tertip? Bu ne heyecan böyle?
Sakla beni Dilek. Babam peşimde. Sopayı aldı geliyor, dövecek.
Hani nerede baban? Ben göremiyorum.
Geliyor Dilek, peşimde. Sakla beni. Al kucağına.
Tertip şimdi bir dayak da benden yiyeceksin. Rahat dur.
Rahatım böyle Dilek, senin kollarında.
Tertip!
Dilek niye böyle dükkanı geç açıyor Adem abi?
Öyle ondan iş aslanım.
Çok özledim. O da beni özlemiş midir acaba?
Ne bileyim.
Almanya'da öyle tatlı kızlar var ki Adem abi. Dilek duymasın. Sarışın, mavi gözlü.
Yaşadın desene.
Feci yaşadım Adem abi. Dilek duymasın, pembe yanaklı hepsi. Böyle böyle göğüsler.
Hop aslanım başladı yine göğüsler memeler. İşimiz var. İnsanı günaha sokma sabah vakti.
Ha geliyor yumuşak yumuşak canım. Dilek.
Aa, geldin mi tertip?
Geldim. Seni bekliyorum Dilek. Baksana ne getirdim Almanya'dan.
Ne tertip?
Söylemem. Dükkanda açarsın.
Peki. Adem abi hayırlı işler. Geçmiş bayramın mübarek olsun.
Sağ ol bacım senin de.
Senin de Dilek.
Gel.
Çok özlemişim.
Ben de. Gezdin Almanyaları geldin ne güzel.
Sen de güzelsin.
Annen nasıl?
İyi, selamı var. Birlikte seçtik bunu sana.
Sen de selamımı söyle. Çok teşekkür ederim.
Aç hadi Dilek yumuşak yumuşak. Bakalım beğenecek misin?
Ah, çok güzel.
Sen de güzelsin Dilek.
Canım, çok sevdim. Öpeceğim.
Ben de çok sevdim. Öpeceğim.
Hadi bakalım tertip. Yardım et de çıkaralım şunları.
Bırak bana Dilek. Anne! Anne Dilek geldi.
Dilek mi? Buraya.
Buraya tabii. Anladı hatasını. El salladı bana. Özür dilemeye geldi.
Allah Allah. E gelsin bakalım.
Dilek! Neredesin bekliyorum. Nereye gitti bu? Dilek! Ah. Dilek! Buyur babacığım buyur. Dilek gördün mü Cafer amca?
Muayenehanede Türkan Hanım'a geldi.
Türkan Hanım'a mı? Nesi var acaba? Hasta mı?
Başı dönüyormuş.
Başım dönüyormuş Cafer amca. Hamile olmasın bu?
Bilmem. Olabilir işte yani.
Bir bakayım. Midesi de bulanıyor muymuş?
Bulanıyormuş galiba.
O zaman kesin hamile.
Acil çalışı Gül, bak şuna.
Bakıyorum Türkan abla.
Gülsüm ablacığım merhaba. Dilek burada mı?
Burada gel. Halis'cim sen misin?
Benim Türkan teyzeciğim. Siz işinize bakın. Sorun falan hastanız varsa ben başımı çeviriyorum. Dilek'le konuşmaya geldim.
Gel bakalım. Yüksek sesle konuşma ama, olur mu?
Olur Türkan teyzeciğim. Öyle yumuşak yumuşak. Dilek seni bekliyorum. Niye buraya geldin?
Çok hastayım tertip.
Vah canım, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sen de sağ ol. Neyin var?
Üşüttüm herhalde. Baksana şu ellerime, buz gibi. Tamam.
Ben ısıtırım, ne tatlı. Sonra bize gelsene. Annem şu trudel yaptı. Ortak çalarız.
Gelemem tertip. Dükkanı kapattım da geldim.
Barıştık mı?
Küs değiliz ki.
Ne tatlısı öpeceğim. Midem bulanıyor mu?
Yo.
Ha, ben de sandım ki.
Ne sandın?
Hamilelik falan.
Tertip, başlamayalım yine. Beni sinirlendirme. Bozum olursun doktorun yanında.
Gül ne yapıyor kıza?
Sıkıştırıyor galiba Türkan abla.
Bak kerataya. Halis'cim ne konuşuyorsunuz öyle güzel güzel bakayım?
Çok güzel Türkan teyzeciğim. Aramızda öyle. Hamilelik falan. Adem abi.
Ne var?
Niye böyle geç geliyor bu kız?
Ben ne bileyim aslanım. Var herhalde bir dalgası.
Dalgası mı var? Nasıl?
Öyle işte. Sana mı soracak?
Soracak. Niye bana söylemiyor? Vururum onu.
Ne vuruyorsun aslanım? Hadi yürü şuna hadi. Bir de seninle uğraşmayalım.
Bekleyeceğim. Karışamazsın bana. Senin dükkanın önü burası.
Tatsızlık çıkartma bak.
Çıkarsa çıksın. Konuşacağım onunla.
Ne konuşacaksın aslanım? Yürü hadi.
Gitmiyorum. Bana ne? Bak geliyor işte. Konuşacağım onunla.
Adem abi merhaba.
Merhaba bacım. Bu yine burada.
Tertip burada mısın? Gel bir yanak ver.
Öpme beni. İstemiyorum.
Allah Allah, ne oldu şimdi? İyi tamam, öpmeyiz.
Nerede kaldın sen?
Evdeydim, ne olacak? Geç kalktım biraz.
He, ben de inandım. Niye böyle geç geliyorsun her sabah?
Geliyorum, sana ne? Keyfimin kahyası mısın? Allah Allah. Hesap mı vereceğim sana?
Vereceksin. Senin bir dalgan mı var yoksa?
Tertip bak, terbiyesizleşme tamam mı? Yüz verdik. Varsa var. Senden mi izin alacağım?
Alacaksın. Vururum ikiniz de.
Aptal aptal konuşup benim canımı sıkma tamam mı? İyi be artık. Kocammış gibi hesap soruyor. Git buradan çabuk çabuk git. Vallahi söylerim bak annene de babana da.
Söyle. Ben de söyleyeceğim. Görürsün sen. Vurmazsam ikiniz de.
Hadi aslanım her sabah olay yaratma. Bereketimiz kaçıyor.
Karışma sen. Sana ne oluyor? Görürsünüz bakalım. Görürsünüz bakalım. Vurmazsam ikiniz de.
Bizim mankenin kolu çıktı Adem abi. Anlar mısın bu işten?
Pek elimden gelmez bacım. Ama bir bakayım.
Kaynak mı yaptırmak lazım acaba?
Kaynak daha iyi olur herhalde.
Uğraşma uğraşma bırak.
Doktora gittin ne dedi bacım? Bir şey yok herhalde ciğerde değil mi?
Yok Adem abi, çok şükür.
Hadi gözün aydın.
Sağ ol. Zafiyet geçirmişim Adem abi. Yine öksürüyorum ama geçmiş. Ucuz atlatmışsın dedi Türkan Hanım.
Aman aman. Verem yine başlamış.
Allah korusun.
Sen bana dua et yine tertip. Ben yalvarmasam yolluyorlardı seni anında köye otobüsle.
Sağ ol be tertip. Kimimiz var şu dünyada elimizden tutan başka?
Ne yapardın köyde mö mö ineklerin keçilerin arasında?
Biz de Hüseyin abinin kurbanı olduk tertip.
Olma, dumkov musun? Kafanı çalıştır.
Pat diye açtı telefonu be tertip. Bir şey söyleyemedim ki.
Konuşmayacaksın bir daha o ırz düşmanı tecavüzcüyle.
Hiç işim olmaz vallahi. Nereye gidiyoruz tertip?
Aa bak Dilek, gel bir merhaba diyelim, ne tatlı.
Amcam kızmasın. Daha yeni affetti.
Kızmaz. Benimle geliyorsun. Yürü. Bundan sonra ne dersem yapacaksın tertip. Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Tertipleri geliyor bacım.
Dilek merhaba.
Merhaba Tertip. Tertip sen ne yapmışsın? Çok ayıp. Kızmadı mı amcan?
Kızmaz mı?
Sus. Sen konuşmayacaksın. Kapı altında otur sen. Kızmaz mı Dilek, kemiklerini kırdı. Köy postalıyordu az kalsın. Son anda ben kurtardım.
Hüseyin abinin kurbanı olduk biz de.
Halt. Sen konuşmayacaksın demedim mi? Cezalısın. Sormadan cevap vermeyeceksin. Halt. 7 kere 8. Nasıl oldun Dilekçim? İyi gördüm seni.
İyiyim Tertip. Devamlı bal falan yemem lazımmış.
Ye ne tatlı. Ben getiririm sana. Al biraz fındık üzüm ye. Hormonların gelişir.
Sağ ol.
Bir şey değil Dilek, sen de sağ ol.
Tertip. Şunu babana göstersene. Kaynak yapar belki. Kolu kopmuş.
Aa, iyi düşündün Adem abi. Ne iyi olur, yapar mı Tertip?
Yapar tabii Dilek. Biz de yaparız, ne var onda?
Bir dakika üstünü çıkartayım.
Tut tertip. Halt! Yavaş. Öyle memesinden değil mö gibi. Bırak onu bana. Hadi Dilekçim görüşürüz. Çüz, öpüyorum.
Ben de öpüyorum. Babana çok teşekkür ettiğimi söyle.
Söylerim ne tatlısın. Tertip hadi yavaş yavaş. Halt! Kıracak mısın kızın ayağını? Zaten tahta gibi bacakları var. Tut.
Ah!
Allah Allah. Ne yapıyor bu çocuk?
Orada amca, Dilek'in yanında. Eliyle çikolata yediriyor kıza.
Git çağır şunu bakayım.
Gelmezse ne yapayım amca?
Çek kulağından getir hayırsızı. Nasıl gelmezmiş? Eşek gibi gelecek. Babası çağırıyor.
Kolay gelsin Davut Usta.
Aa, hoş geldin kızım.
Sen beni unuttun ama Davut Usta. Ne oldu benim manken?
Oldu oldu alabilirsin. Taktım kolunu.
<laughs> Sağ ol. Halis'i de göremedim bugün. Söyleyemedim.
Göremedim mi? Hani Dilek'in yanındaydı Dumkov?
Ne yaptın yine Tertip? Kızdırmışsın amcanı.
Kabahati büyük. Ters kaynatmış senin mankenin kolunu. Ben bir daha söküp kaynattım.
Çok teşekkür ederim Davut Usta. Zahmet oldu.
Bir şey değil kızım.
Ha burada tertip yakaladık.
Dilek seni arıyorum. Neredesin?
Şimdi geldim. Mankenimi almaya.
Ne tatlı. Götürürüz şimdi. Yaptık.
Sen yaptın. Neredesin utanmaz kaç saattir?
Amcam kemiklerini kıracak tertip. Çok kızdı.
Halt! Konuşma sen.
Ah! Halt! Konuşma hadi. Şöyle bir tur attım geldim babacığım.
Ben getirdim. Bir tur şahidim. Hiçbir yerde oyalanmadı çocuk.
Hoş geldin gözüm. O ne elindeki?
Biramı içiyorum. Koşuya çıktım. Oturayım şurada biraz.
Otur otur. Yardım et hayırsız. O torbada ne var?
Çikolatayla fıstık baba. Dilek'e de aldım Halil Gıda'dan.
Ah canım, bana da mı aldın?
Öyle tatlı ki sütlü sütlü. Beraber yeriz.
Demedim mi amca?
Karışma sen.
Konuşmasana hadi.
Halt! Güzel konuş patlatırım ben seni.
Bana da bira aldı sağ olsun.
Öyle mi? Soracağım bunun hesabını sana.
Ne gidiyor şu cipsle de.
Ben gideyim Davut Usta. Borcum ne kadar?
Ne borcu kızım? Lafı mı olur o kadarcık şeyin?
Aa lafı mı olur Dilek, aşk olsun.
Çok çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Yardım etsinler sana.
Halt! Dur ben götüreyim Dilek. Ne güzel konuşuruz yolda da.
Ben götüreyim amca.
Otur oturduğun yerde sen kabahatınla. Dikkatli taşı hayırsız. Düşürme sakın.
Düşürür müyüm hiç babacığım? Bak ne güzel tuttum.
Ben de tutayım Tertip.
Bırak Dilek. İki kişi olmaz. Sarıldım bak yumuşak yumuşak.
Tertip güzel tut şunu. Seni görenler mankeni öpüyorsun zannedecekler.
Öper miymiş Dilek? Tahta bu tahta. Canlısı dururken.
Tertip sen başladın yine acayip acayip konuşmalara. Önüne bak.
Bakıyorum Dilek. Gel yanıma sen de. Öyle uzak durma. Sapık sanacaklar.
Dilek ne yapıyorsun?
Hiç. Ne onlar?
Sigarayı bırakma günü bu pazar. Kampanya katıldık annemle. Her yere yapıştırıyorum. Bak böyle.
Hop tertip, ne oluyor öyle izin almadan? Biz burada eşek başı mıyız?
Sana ne oluyor?
Doğru konuşmak çakarım ha.
Ha, çak bakalım.
Ne yapıyorsun tertip? Aa.
Baksana şuna.
Haksız mıyım? Anarşik bir durum falan olur. Biz de burada emir kuluyuz. Katil görür. Ne diyeceğiz o zaman?
Yok öyle bir şey Adem abi. Sigarayı bırakmak için. Bak.
Ha, ben ne bileyim, sakat bir şey olmasın da.
Anlatıyoruz. Dinlemiyorsun ki.
Hadi tertip, gerginlik yaratma. Elin kolun rahat dursun. Başla bizim dükkanda.
Sağ ol Dilekçiğim. Ne tatlısın. Sen de sigara içmiyorsun değil mi?
Hı, nefret ederim. Ne anlarlar o pis şeyden öyle?
Ne bileyim. İçiyorlar öyle püf püf. Hepsinin ciğerleri hasta. Babam da içmez. Şurayı da yapıştırayım mı?
Yapıştır tertip, yapıştır.
Sağ ol. Ne tatlısın. Öpeceğim. Çok seviyorum seni.
Yeter ama tertip, tadını kaçırma, tamam.
Kolay gelsin Adem abi.
Eyvallah tertip.
Dilek burada mı?
Burada müşterisi var içeride.
Dilek.
Oldu mu?
Hı hı, fena değil.
Özür dilerim. Müşterin mi vardı?
Tertip bir dakika geliyorum.
Bak işine sen bak. Sütlü sütlü. Ben buradayım, bekliyorum.
Bir şey konuşacağım seninle.
Konuşalım tatlı tatlı. Adem abi öyle güzel ki canlı canlı böyle.
Ne bu tertip?
Memeler öyle sütlü sütlü.
Gel bu tarafa aslanım. Ayıp. Başladın mı yine sapıklığa?
Gelmiyorum, bana ne? Bir şey konuşacağım Dilek'le.
Terbiyeli ol o zaman.
Karışamazsın sen bana. Üf ne güzel. Ne güzel sarıyor öyle yumuşak yumuşak. Bacakları da pembe pembe.
Bak hala. Tertip gelsene aslanım hop.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler efendim. Yine bekleriz sütlü sütlü.
Ne haber Halis?
İyi Dilekçim. Senden ne haber?
Ben de sana telefon edecektim şimdi.
Ne vardı?
Sinemaya gider misin bu akşam benimle?
Tabii giderim Dilek. Sen benimle gider misin?
Giderim ısmarlarsan.
Ismarlarım tabii. Ne tatlısın.
Hadi o zaman 9'da.
9'da ne tatlı. Adem abi! Adem abi! Sinemaya gidiyoruz Adem abi. Dilek'le bu akşam. Ne tatlı. Ne tatlı. Baba sinemaya gidiyorum Dilek'le bu akşam. Baba sinemaya gidiyorum bu akşam Dilek'le.
<laughs> Canım. <laughs> Bazen tam çocuk. Ne sevindi görüyor musun Adem abi?